Uşak'ta otobüsün diğer araçlara çarpması sonucu bir kişi yaralandı. Uşak'ta bir kamyonla çarpışarak kontrolden çıkan ve otomobil ağaç ile aydınlatma direğine çarparak durabilen otobüsün sürücüsü yaralandı. Otobüs Atatürk Bulvarı'nda aynı istikamette ilerleyen kamyona çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan otobüs aynı şeritte otomobile ve orta refüjdeki aydınlatma direğiyle ağaca çarparak durdu. Çarpmanın etkisiyle aydınlatma direği ve ağaç yola devrildi. İhbar üzerine olay yerine 112 acil sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan otobüs sürücüsü YC ambulansla Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle Uşak-Ankara karayolunda trafik akışı bir süre tek şeritten sağlandı. Olay sırasından otobüste yolcu bulunmadığı öğrenildi.